G F G Grup Şanlı Markt, Maksat Muhabbeti sunar.
Sunay Aydın'la Maksat Muhabbet'te bu hafta Frankfurt sokaklarında vatandaşlarımıza mikrofon uzattık ve onlarla keyif dolu muhabbetler yaptık. Alışverişin nabzını tutmak için Almanya Gladbeck şehrinde bulunan Şanlı Markt'ın şubesine uğradık. Alışveriş yapanlar ve market yetkilileriyle keyif dolu muhabbetler yaptık. Duisburg Marxloh şehrine uğradık. Mesut Home mağazasının Yetişen Alıyor kampanyasını yakından inceledik. Yetkililerden bilgi aldık. Türk ve Anadolu mutfağının eşsiz lezzetlerini uzun yıllardır hem Türklere hem de yabancı misafirlere tattıran Frankfurt Bayram Kebap House'a uğradık. Yetkilisi İbrahim Toprak'la muhabbet ettik. Sağlık deposu ve şifa kaynağı balıkları Avrupa'ya daima günlük ve taze getiren Pacific Sea Fish'in Mülheim an der Ruhr şubesine uğradık. Balık tezgahını görüntüledik, yetkilisiyle muhabbet ettik. Almanya'nın Recklinghausen şehrinde Türk mutfağının unutulmaz lezzetleri arasında bulunan çiğ köfte gibi lezzetleriyle müşterilerine hitap eden Çiğ Köfte Eser'e uğradık. Yetkilisiyle muhabbet ettik, enfes lezzetlerin tadına baktık. Almanya'nın Menden şehrinin en görkemli ve kaliteli düğün mekanlarından olan, hayallerinizdeki gibi unutulmaz bir düğün için ideal adres Menden Arena'ya uğradık, yetkilileriyle muhabbet ettik. Hepsi ve daha fazlası bu hafta Sunay Aydın'la Maksat Muhabbet'te. Sakın kaçırmayın.
Maksat Muhabbet, Maksat Muhabbet.